Süper aileye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün bir video daha çekiyoruz. Futbol bir videosu çekmiştik. Bu ikinci videomuz. Evet senin ismin ne çocuk?
İlk Selim. İzzet Şahin. Mehmet Çınar Doğan.
Senin gözüne ne oldu?
Enfeksiyon kaptı. Ali İmran.
Ali İmran bu benim oğlum. Atatürk kaçlı.
Muhammed Hasan. Yok ya ben daha iyiyim.
Bu da forvetimiz.
Ben?
Zehra Gönül Türk Yılmaz.
Zehra sen de mi oynayacaksın?
Muhammed Miraç.
Evet şimdi bunlar top oynayacak. Ben de bunları çekeceğim.
Ben de varım.
Hemen hızlıca hemen hızlıca kadroları kuralım.
Ben de varım. Ben de varım. Ben de varım.
4-4 olsun ya da 5-4.
Ben de varım. Ben de varım.
Hayır.
Ben de varım. Var var ben de varım.
Var var varmış. Hadi başlayalım o zaman hadi. Ben sizi çekeceğim o zaman.
Beş olur. Beş olur. Ben de. Beş olur. Takımlar nasıl olacak?
Tamam bir taraf 5 bir taraf 4 olsun.
Söyleyin.
Ama takımları kurun. Şu an video çek.
Hadi ya hızlı zaman gidiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 4 olacak. Zehra'la ben aynı takımdayız.
Ben de varım.
Yes.
O zaman Zehra ben <clears throat> şöyle gelsin. Ali de yanımıza gelsin.
Ben de. Ben de ben de. Abi. Abi. Abi.
Bir, bir de Asaf olsun.
Abi.
Bu taraf daha güçlü zaten.
Abi bir de. Ya hayır.
Çınar, Selim, İsmet, Mehmet. 4.
Abi sizin takımın kaptanı sensin bizim kaptanımız
Abi ben.
Sen bizdensin. Biz bu tarafa geçelim.
takımı ben
Bizim takım buraya gelsin. Bizim takım buraya gelsin.
Miro bizde. Miro.
Amiro da bizden, diğerleri sizden. <clears throat> Hadi bir an önce başlayalım. Yok. Yok yok. Bugün sen yoksun. Biz video çekiyoruz. Biz biz Zehra'la buradayız. Defansta defansta Ali ile siz ikiniz. Ne oldu buna?
Forvetim.
Burada.
Top mu çarptı?
Forvetim burada.
Hadi biz de takım kuralım. Hadi gelin. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar şimdi topla... Gel buraya.
Gelsene Miraç.
Toplantı yapıyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız?
Evet.
Bu maçı kazanacak mıyız?
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Takımımızın ismi ne olsun?
Gelsin.
Yok yok gelsin. Çılgınlar.
Ya da Türkiye takımı.
Barcelona.
Ya da Türkiye takımı.
Barcelona.
Türkiye olsun evet Türkiye. Hadi.
Ya hayır ya hayır başka bir şey.
Tü, Türkiye diye bağıracağız. Bir, iki, üç. Türkiye.
Türkiye.
Hadi başlayalım. Ben gel biz ikimiz de kaleciyiz.
Ha tamam.
Zehra çok iyi bir kaleciymiş.
Abi çekil.
Ha, o zaman bu tarafa mı geçelim?
Hayır yoruluyor.
Hadi başlayın.
Oha ya elini alıyor oradan. Lan o tarafa geç. Abi kale orası orası.
Ha bizim kale burası mıymış? Siz bu tarafa geçin birazcık.
İlk önce biz geldik.
Ha biz de buradayız ama.
Ya abi biz buradaydık ya.
O zaman biz buraya mı geçelim?
Geç.
Evet maç devam ediyor. Okul büyük olduğu için herkes top oynamak istiyor. Zehra top geliyor Zehra saklan.
Sekiz sekiz. Mehmet sekiz. Çok geliyor top top.
Evet arkadaşlar videonun devamlı gelmesini istiyorsanız beğeni abone olmayı unutmayın. Top geliyor. Asaf aldı.
Ya orada değildi ya.
Görüşmek üzere.